Kuzey Irak'a geçmeye çalışıyorlar. Kaçırdıkları doktor da yanlarında. Beş araçlık bir konvoy. Tali yolları ve kırsal geçitleri kullanacaklar. Helikopter sizi alıp sınırdan önceki son geçiş noktasına bırakacak. Onları durdurun evlat. Anlaşıldı mı? Onları mutlaka durdurun.
Emredersiniz komutanım.
Bir şey daha. Karşınızda Çeto ve Roza olacak. Ama daha önemlisi Kuzey Irak'a götürmeye çalıştıkları terörist. Agit. Birinci hedefiniz odur. Tekrar ediyorum. Birinci hedefiniz Agit.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Serdar yok mu gelen giden?
Araçlar göründü.
Kaç araç görüyorsun Serdar?
Dört. Dört araç var.
Çok kalabalık değiller komutanım. Araçları görüyorum. Anlaşıldı. Beyler, herkes yerinde kalıyor. Benim ateşimle başlıyoruz. Hazır olun. Ateş serbest. Haydar çık. Emre çık. Bayram hadi.
At silahı teslim ol! At silahı teslim ol! Elini başının üstüne koy! At lan silahı! Kaldır lan elleri! Komutanım, biri kaçıyor. Arka araçtaki kaçıyor.
Çiğdem Baba sana doğru geliyor. İndir şu herifi.
Tamamdır, görüyorum komutanım.
Çiğdem onu sağa getir.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ben de gideyim.
Araçlara bakın beyler.
Dur dedim! Dur dedim sana, dur! Dur dedim! Dur dedim sana! Dur! Kaldır ellerini, kaldır kaldır! Dön dön dön! Eller başın üstüne! Yat! Yat dedim, yat! Eller başta! Yat! Kürşat, tut şunu. Ver elleri, ver ver! Ver! Ver ellerini Allah'ın cezası.
Ah Çiğdem Ülgen.
Kürşat, al şunu sorgula.
Ben hakikaten hayranım sana ha. Bak bak bak. Bu atraksiyonlar. Kımı. Bu kendinden emin tavırlar. Bu savaşçı ruh.
Kürşat, gülmeyi konuşmayı kes, ara şu pisliği.
Hayır, kalk lan.
Kalk! Kalk lan kalk! Kalk!
Yürü.
Yürü!
Temiz komutanım. Temiz komutanım. Yat! Yat lan! Yat! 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 İlyas! Arka iki de temiz komutanım.
Allah kahretsin. Ne Çeto, ne Roza, ne de şu Agit midir ne? O herif ortada yok.
Aynen Bozok Baba. Herifler bizi uyuttu.
Yürü. Kımı.
Bir şey fark ettin mi?
Aynen. Önümüze ördekleri attılar. Baksana hepsi çoluk çocuk bunların.
Ama... Gel lan buraya! Gel buraya! Bu şerefsiz hariç. Çakal hariç. Babalar ben bunu konuştururum. Yalnız kendi yöntemlerimle.
Hayatta kalacak mı?
Bakacağız. Fırçayı paylaşırız, savunmayı da sen yazarsın.
İyi anlaştık. Konuştur şu.
Ağzın bal yesin. Gel lan buraya.
Kılıç, etrafı kollayın.
Komutanım.
Ee, bir problemimiz var Kopuz.
Arkadaşlar herkes dışarı.
Tamamdır.
Emredin komutanım.
İncirlik üstünden bir Amerikalı Tuğgeneral aradı ve ortak operasyon önerdi.
Tabii bu resmi talepleri. Gerçek istekleri neymiş?
Gerçek istekleri peşinde olduğumuz teröristleri bizim elimizden almak. Birileri bütün terör örgütlerini bir araya getirerek Türkiye'nin karşısına dikmek istiyor. Yoksa köktenci bir manyakla Stalinist bir katil nasıl bir araya gelir?
İşin nikahını kıymak da yine sevgili müttefiklerimize düşüyor tabii. Öyle değil mi?
Her zamanki gibi.
Komutanım emriniz nedir?
Tim teröristlere ulaştım.
Alandalar komutanım. Ulaşacaklardır.
Ben avımı çakallara yedirmem Kopuz. Onun için devam ediyoruz. Yalnız bir süre daha direnebilirim. Ondan sonra bu ortak operasyona evet demek zorunda kalacağım.
Emredersiniz.
Onun için de tim bir an önce bu adamları bulmalı. Bir şey daha. Bu ortak operasyona senin de bizzat katılmanı istiyorum. Oraya gideceksin. Yalnız daha önce timle irtibata geç ve bu teröristler bir an önce bulunsun.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Emredin komutanım.
Yüzbaşım, zamanımız kalmadı. Bu işin rengi değişiyor. Bir gelişme var mı? O adamların izine bir an önce ulaşmamız lazım.
Arz edeceğim komutanım. Şu an üstünde biraz çalışıyoruz.
Bırakın beni. Bırakın beni. Delirdiniz siz. Bırakın beni.
Oynaşma lan! Konuşma!
Ah.
Şimdi terörist. Plan şu. Şimdi bu araç seni bu tarafa doğru çekecek. Bu araç da seni bu tarafa doğru çekecek. Sen de bir terörist olduğun için tam sana layık bir ölüm yaşayacaksın. Önce ısınmış tost kaşarı gibi uzayacaksın böyle. Sonra pıt kopacak gidecek.
Bunu yapamazsınız.
Yapamayız. Bal gibi yaparım lan. Sen sorularıma cevap vermezsen bölerim ikiye seni.
Ben bir şey bilmiyorum. Çözün beni.
Mal.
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 NATO kafa, NATO mermer. Emre, Galip, hayvanları çalıştırın hadi.
Evet.
Bırak beni.
Gözünü bağlayayım mı lan? Ha? Korkar mısın? Gerçi korkacak bir şey yok. Alt tarafı kopacağım.
Bırakın beni.
Basın babalar.
Bırakın beni. Tamam konuşacağım. Tamam bırak konuşacağım.
Ulan.
Bırak konuşacağım dedim.
Tek yamuk lafını duyarsam yemin ederim gerçekten ikiye bölerim seni. Konuş lan!
Batıfa'nın on altı kilometre güneyinde bir maden var. Oraya gittiler. Yemin ediyorum başka bilmiyorum.
Bana bak, dua et söylediklerin doğru olsun yoksa gerçekten ikiye bölerim seni. Selçuk bırakın babalar. En başından beri zincir bağlı değildi arabaya. Ne tabansız herif çıktın lan sen. Korkak. Alın götürün şunu.
Serdar. Jandarma geliyor mu?
Yoldalar komutanım, geliyorlar.
Emre, karargaha haber verin. Kılıç, toparlayın şunları, teslim ettikten sonra devam ediyoruz hadi.
Efendim?
Komutanım, İncirlik. Tuğgeneral Wilson.
Ee, benim toplantıda olduğum ve ulaşamadığını söyle.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım, buluşma yerlerini tespit ettik.
Ha, işte bu iyi haber. Oğlum bu Amerikalı general hala hatta mı? Bağla. Ha, General Wilson, how do you do? Of course. We are ready, General. We will be also pleased to fight against the common enemies of the countries. Yes. Colonel Kopuz will join you in this operation. Yes, yes. Good luck, General. Thanks. Hemen hareket etmeni istiyorum. Ortak harekat merkezine gideceksin. Orada bir Amerikalı ve bir Fransız albay olacak. Yalnız onlar timlerini çıkartana kadar beklemede kal. Daha sonra bizim Kılıç Timi teröristleri yakaladığında onların Türk yargı makamlarına vereceğimizi söyleyeceğiz. Bu adamların birkaç gün sonra teröristlerle sırıta sırıta fotoğraf çektirmesini istemiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Komutanım, üst bölgesinden yaklaşık yarım saat önce çıktık. Şu anda ortak operasyon merkezine varmak üzereyiz. Anlaşıldı. Emredersiniz komutanım.
Dostlarımız başlamışlar bile. Bu gece uzun olacak evlat. Bakalım tavşanı kim yakalayacak?
Welcome, sir. This way, please.
Colonel Levinson, how are you?
Colonel Kopuz, how nice to see you.
Colonel Jehu?
Colonel, how are you? Any news, Colonel? Did you find them?
I'm afraid we did not. Yet. But we will.
Yes, I agree. We will find them. They can't hide from the two largest armies of NATO. Would you like some coffee, Colonel?
Emredin komutanım.
Durumumuz nedir kızım?
Kopuz Albay komutanım toplantıya girdi. Biz de beklemedeyiz komutanım.
Nasubayım beni şimdi iyi dinle. Kılıç Timi hızla hareket ediyor. Kısa sürede hedefe intikal edecek. Kopuz'a söyle. Türkiye saatiyle sıfır beş gibi orada olacağız.
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun kızım.
Sağ olun komutanım.
Başlayalım mı Heval? Nasıl hissediyorsun?
Evet. Bu kadar yol boşuna gelmemişim. Başla. Başla.
Başlayalım, başlayalım. Güneydoğu cehennem olunca kendini iyi hissedeceksin. Hiç merak etme.
Ve hadi. Şimdi bizi yalnız bırakın. Ama o fazla uzağa gitmesin.
Tamamdır heval. Herkes dışarı heval.
Heval, arkadaşlar çıkın siz.
Yörük hazır mısın?
<clears throat>
Neyin var senin?
Bana bunu o verdi.
Kim?
Köyde kardeşiyle beraber öksüz kalan çocuk. Kendimi korumam için. Ama sadece kendimi korumamı istemedi galiba. Babasına bunu yapan adamı bulduğumda işini bununla bitirmemi istiyordu galiba.
Yörük. Bunları sonra konuşalım olur mu? İşimize bakalım. Vaktimiz yok.
O kansız köpekleri buraya kadar takip ettik. Yani emin olamıyorum. Kendime soruyorum. Acaba buraya kadar bu itlerin peşinden gelmek lazım mıydı? Yoksa önümüzden geçip giden Çeto şerefsizini mi indirmek lazımdı? Artık hiçbir şeyden emin olamıyorum. Bir tek emin olduğum şey var babalar. Önce çocukların emrini yerine getirmek lazım. Önce çocuklar. Gerisi boş.
Yörük birazdan gün gelecek. Vaktimiz daralıyor. İşimizi yapmazsak şansımızı kaybedeceğiz.
Herhalde baba olunca insan her şeyi daha bir fazla koyuyor ya. Hı? Vallahi. Ama bence sen de bir an evvel baba olman lazım.
Tamam söz. Bunu bir ara düşüneceğim. Düşüneceğim. Ama şimdi değil. Yörük önden biz gidiyoruz.
Aynen babalar. Eski usul bana her zaman uyar. Önce komutanlar süngü takacak.
Aynen öyle. Kılıç dinle beni. İçeriden kimsenin çıkmasına izin vermiyoruz. O yüzden sessizce dışarıdakileri halledeceğiz. Yörük ve ben arkadan dolaşıyoruz. Serdar, sen üsttekini hallediyorsun.
Emredersiniz.
Kılıç ötekiler sizde. Sorusu olan. Güzel. Hadi bakalım. Kılıcımız keskin olsun.
Komutanım burası temiz.
Yörük burası temiz.
Eline sağlık baba.
Kılıç temiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.